yirmi iki Ağustos'ta yurdun dört bir yanından yangın haberleri geldi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yirmi sekizi orman yangını olmak üzere kırk sekiz yangına müdahale edildiğini açıkladı. Yangınlardan beşi Antalya'da çıktı. Antalya'daki yangınlardan ilki Serik ilçesine bağlı Tongüçlü Mahallesi Kaşıkçı mevkiinde saat on dört otuz sıralarında çıktı. Antalya Orman Bölge Müdürlüğü'ne iki uçak, beş helikopter, otuz üç arasöz, dokuz su ikmal aracı, sekiz ilk müdahale aracı, üç dozer, üç trayler, bir yangın yönetim aracı, bir tamir bakım aracıyla müdahale edilen yangında Poyraz'ın etkisiyle söndürme çalışmaları güçlükle devam etti. Yangın sırasında yer ekiplerinin bulunduğu alanda aniden ortaya çıkan hortum, söndürme ekiplerine çok zor anlar yaşattı. Alevlere müdahale ederken hortum sebebiyle bir anda yön değiştirip ağaçların bile kırılma noktasına geldiği kısa süreli hortum, korku dolu anların yaşanmasına sebep oldu. Söndürme ekipleri olaydan yara almadan kurtulmayı başardı. Manavgat'ta iki saat içerisinde dört ayrı noktada orman yangını çıkarken, Yeniköy mahallesindeki yangın kontrol altına alındığı sırada yakın bir bölgede yeniden yangın çıktı. Havanın kararması nedeniyle yangına havadan müdahale yapılamazken karadan müdahale devam etti. Alevlerin yükseldiği anlarda üzeri çıplak altında şort olduğu halde ormanlık alanda ağaçların arasında bir vatandaşın oturduğu yerden cep telefonuyla yaptığı canlı yayınsa görenleri hayrete düşürdü.